E, tabii kitap yazmak için önce dolmak gerekiyor. E, dolduktan sonra dolmak yeterli değil, bir şeyleri dert etmek gerekiyor. Dert ettikten sonra da demlenmek gerekiyor. <laughs> Adım adım. E, demlenmeye başladığınız zaman da yazmaya başlıyorsunuz. Kitabı önce kafanızda bitirirsiniz. Sonra oturur yazarsınız. E, bir kitap yazar iken mutlaka bir e, e, sizi ateşleyecek bir şey olması lazım. Bu bazen bir cümle olur, bazen bir görüntü olur, bazen bir hikaye olur, bazen bir filmin sahnesi olur ki biraz sonra Postmodern Siyaset kitabıyla ilgili konuşacağız. E, bu kitabı bana bir cümle yazdırdı. E, ve bu kitap benim için çok özel bir kitap. Çünkü daha önce yayınladığım yirmi dört kitaptan farklı bir kitap. Yıllar önce demiştim ki elli beş yaşına girerken yirmi beşinci kitabımı yayınlayacağım demiştim. Ve şu an elli beş yaşındayım. yirmi beşinci kitabım elimde ve özellikle diğer kitaplardan çok farklı, ağırlığı, üslubu farklı olan bir kitap olarak yirmi beşinci kitabımızı Postmodern Siyaseti yayınlamış olduk. Ee, bu kitap pandemide yazdığım bir kitap ki pandemi çok verimli geçirdiğim bir dönem oldu benim açımdan. Pandeminin ikinci ayıydı sanırım. Ee, işte televizyonda, gazetelerde e, bir cümle dolaşır ve insanları etkilemeye başlamıştı. Ben devlete kırk yıl vergi verdim, devlet bana kırk gün bakmadı cümlesini ben televizyonda haberlerde e, izler iken duyduğumda çok etkilendim. Bu cümle beni ağlattı açıkçası. E, o pandeminin ilk günlerindeki, ilk aylarındaki sıkıntılarla birlikte bu cümleye bakıldığı zaman çok değerli bir cümle olduğu ortaya çıkar. Tabii e, bu cümleyi duyduktan sonra e, hani boğazıma bir yanma hissi verdi. Kalp atışlarımı hızlandırdı, tansiyonuma tavan yaptırdı ve öfkemi inanın Ağrı Dağı'nın zirvesine çıkarttı bu cümle. Ve bu cümle bana dert oldu. Bir yönetim danışmanı, yazar ve eğitmen kimliğimle konuşmalarımda çok sık kullandığım bir sözü fısıldarken buldum kendimi. Dert edinmeyi dert edin. Bir derdin olsun. Dert insanı demlendirir. Çünkü insanın gerçek potansiyeli bir derdi olduğu zaman ortaya çıkar. Derdi olan insan odaklıdır, zorlanır ve adanarak çalışır. Ve ben bu cümleyi kendime dert ettim. Dert ettikten sonra zihnim ODTÜ'de aldığım derslere, okuduğum kitaplara gitti. Siyaset biliminin anlattığı devlet fikri bu cümlenin etkisiyle inanın sarsıldı. Derslerini dinlediğim hocalarım geldi aklıma ve bu cümleye bir cevap bulamadılar. Veremediler. Kitaplığımdaki yüzlerce kitabı teker teker gözlerimle gezdim, gezdim, gezdim. Hiçbir kitap cevap olamadı. Ben kendi zihnimde çok basit olan böylesi bir cümlenin ağırlığı altında ezilirken gözlerim kitaplığımdaki bir kitaba takıldı. Sonra o kitap bana bu kitabı yazdırdı.
Bu kitap Thomas Hobbes'un ünlü Leviathan kitabıydı. Leviathan ejderha demek, canavar demek, çok güçlü yaratık anlamına gelir ve daha Hobbes on yedinci yüzyılda bu kitabıyla devletin bir Leviathan olabileceğini anlatır. Ve elimdeki bu Leviathan'ın sayfalarında gezinmeye başlamıştım. Kitabın her bir sayfası değişik dönemlerde akıttığım bana ait akıl teriyle doluydu. Kitabın sayfaları arasında gezinirken kitabın sonuna doğru bir cümleyi görmüş olmam ve içsel bir ses, oğlum İlhan burada dur, aradığın işte bu demiş olması beni bu kitap yazma sürecine soktu. Nedir o? Cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşeliydi ama unutulan ve kandırılan sessiz çoğunluk henüz bunun farkında değildi cümlesi. Yani bu biçare adamın kırk yıl devlete vergi verdim, devlet bana kırk gün bakmadı cümlesiyle cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşeliydi ama unutulan ve kandırılan sessiz çoğunluk henüz bunun farkında değildi cümlesi Leviathan gibi çok önemli bir kitabın içerisinde bir araya gelince işte dedim, ben o akşam karar verdim. Ben bu kitabı yazmalıyım artık dedim ve o akşam başladım gece saat on iki buçuk sıralarında. Oturdum ve ilk akşam saat altı buçuktu sanırım. Sabah altı buçuğa kadar oturdum, zihnimi odakladım ve dedim ki ben bu kitabı yazmalıyım dedim. E, o cümle benim için çok önemliydi. Çünkü o cümleyi yorumlayacak birikime sahiptim, odaklanmam gerekiyordu. Neden? Çünkü ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Kamu Yönetimi ve Siyaset Bilimi bölümünde okudum ve sonra bunun üzerine siyaset bilimi master yaptım. Ve benim master tezim de postmodernizm ve postmodern siyasetti. Yani çok uzun süre e, özellikle yurt dışı kaynaklardan beslenerek oluşturduğum bir tez çalışmam vardı elimde. Bu tez çalışmasını güncel tutup bugüne uyarlayıp önünü arkasını bugün yaşadığımız Türkiye'den ve dünyadan olaylarla ve yeni oluşmuş kavramlarla beslemem gerekiyordu. Ben bu çalışmayı yaptım. Bana düşen görev yazmaktı. Ben üzerime düşen görevi yerine getirdim. İçinde yaşadığımız dünyayı, ekonomide, siyasette, hayatın her alanında olup biteni ve Türkiye'yi anlamak için yazdım. Dorlion yayınlarıyla çalıştığımız bu postmodern siyaset kitabını bizi dinleyenlerin zevkle okumalarını isterim. Hikaye bundan ibaret. Değerli dostlar, çevremizde olup biten her şeyi anlamanın aslında baktığımızda iki yolu var. Ya yaşayarak anlarız ya da okuyarak. Birincisinin maliyeti çok yüksek ve inanın bana çok zaman alıcı. İkincisinin maliyeti ise bir kitaba ödediğiniz para kadardır. Ve ne kadar zaman alacağı ise inanın bana sizin okuma hızınıza bağlıdır. Seçim size ait.
Hiçbir insan bütün insanlık tarihinde yaşanmış doğruları ve yanlışları yaparak ve deneyimleyerek öğrenecek kadar yaşayamaz. O halde ne yapmalıdır? Doğru kaynaklara yakın durmalıdır. Doğru kaynaklardan beslenmelidir ve doğru kaynaklardan beslenerek hayat yolculuğunda o yolculuğu yapmalıdır. Şimdi sosyal, ekonomik, siyasal, kültürel ve teknolojik alanlarda olup biten bu yirmi birinci yüzyıl dünyasındaki ve Türkiye'sindeki değişimleri, postmodern dünyayı, postmodern siyaseti, popülizmi, netendaş insanı, e-kabileleri, dijitalizmi, dijital otoriterizmi, sanal gerçeklikleri, post-truth'u, tasarlanan cehaletin insanları öngöre, öngörebilir yaparak getirdiği bu benim cehaletim de senin bilgin kadar değerlidir düşüncesini anlamak için bu kitabın okunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben bu kavramları açıklamak için yazdım. Şu an yaşadığımız olayların kişiler tarafından daha iyi anlaşılır olmasını sağlamak için yazdım. Bana bu kitabı ben devlete kırk yıl vergi verdim, devlet bana kırk gün bakmadı diyen kişi yazdırdı. Lütfen bu kişiyi düşünerek şu soruyu siz kendinize sorun ve cevaplayın. Güvenliğiniz için özgürlüğünüzden, refahınız için demokrasiden vazgeçmeye ne kadar hazırsınız? Zygmunt Bauman Özgürlük kitabında diyor ki, bir kişinin özgür olması için en az iki kişi gerekir. Lütfen önce düşünün, sonra en yakınınızdaki kişiye söyleyin. Sonra da haykırabildiğiniz kadar haykırın. Ya söyleyin, haykırın, biz kaç kişiyiz? Hayatta başarılı olmanın birçok yolu, anahtarı, prensibi var. Ben biliyorum. Bana göre bunların içerisinde en önemlisi kitaba verilen para her zaman kendini öder prensibidir. Lütfen okuyalım. Okuma okuyanı, öğrenme öğreneni, düşünme düşüneni değiştirir. Nasıl yaşadığın ne anladığına, ne anladığın ne bildiğine bağlıdır. Yaşamak için anla, lütfen güzel kardeşim, anlamak için oku.